Roma'ya hoş geldiniz. Elimizdeki notlarınızdan, yorumlarınızdan derlediğimiz size özel bir Roma incelemesi yapacağız şimdi.
Evet.
Amacımız sadece liste vermek değil. Bu deneyimlerden en can alıcı bilgileri, o keşke bilseydim denen ipuçlarını size aktarmak.
Aynen öyle.
Yani Roma'yı hem hızlıca tanıyalım ama biraz da derinlemesine anlayalım istiyoruz. O zaman başlayalım mı bu Roma dosyasına?
Başlayalım. Roma, yani 2800 yıllık tarih, katman katman bir şehir. Kaynaklarınız da bunu gösteriyor zaten.
Evet.
Otel yorumları var, antik yerlerle ilgili gözlemler, yemek notları, gezi tavsiyeleri, bayağı geniş bir yelpaze. Bu da bize dengeli, size özel bir analiz sunma şansı veriyor.
Harika. Konaklamayla başlayalım o zaman. Kaynaklarda hep merkezi yerler ön planda. Termini, Monti, Trevi gibi bölgeler.
Evet, konum çok önemli tabii.
Temizlik ve bazen kahvaltı da vurgulanmış. Roma Central Guest House mesela bu yüzden beğenilmiş. Ama beni şey şaşırttı, çok spesifik bazı detaylar var.
Aa evet, o ilginçti. Mesela Viminale Domus'taki taharet musluğu detayı ya da Hotel Baret'teki masaj koltuğu.
Evet.
Bunlar basit gibi ama anlaşılan misafir deneyimini çok etkiliyor. Özellikle yorgun bir gün sonrası ya da işte kültürel alışkanlıklar açısından.
Kesinlikle. Bir de yardımsever personel konusu var. Palazzetto Trevi'deki Anastasia, Domus Castroni'deki Daniela isimler bile verilmiş.
Demek ki o kişisel dokunuşlar akılda kalıyor. Fiyatlara gelince gecelik 87 dolardan başlayan yerler varmış ama Ekim gibi dönemler daha pahalı olabiliyor diye not düşülmüş.
Tamamdır. Konaklamayı bir kenara koyarsak sıra geldi şehrin ikonik yapılarına. Kolezyum tabii ki listenin başında.
Tabii.
Kaynaklar diyor ki sadece tarihi bir yer değil, aynı zamanda inanılmaz bir kalabalık çekiyor. Online bilet uyarısı çok net. Yoksa saatlerce sıra beklemek işten değilmiş.
Kesinlikle. Saatler sürüyormuş gerçekten. Rehberli tur konusu da geçmiş, değil mi?
Evet, ona ne diyorlar? Fark yaratıyor muymuş?
Yaratıyormuş. Yani kaynaklara göre rehberli tur sadece taşlara bakmak yerine o taşların ardındaki hikayeyi, gladyatörlerin hayatını, yapının o dönemdeki işlevini anlamayı sağlıyor. Bu önemli bir detay.
Anladım.
Hemen yanındaki Roma Forumu var. Antik Roma'nın merkezi. Ve Palatino Tepesi, hani şehrin kurulduğu yer. Bunlar için de aynı durum geçerli. Hatta bir ipucu var. Palatino'dan başlarsanız alanı tepeden görüp daha iyi anlıyormuşsunuz.
Oo, bu iyi bir stratejiymiş. Peki Pantheon, o devasa kubbesiyle inanılmaz bir yapı.
Evet, Pantheon'un mimarisi, nasıl korunduğu kaynaklarda hep hayranlıkla anlatılmış. Ama orası için de erken gitmek lazım diyorlar. Yoksa o atmosfer kalabalıkta kayboluyormuş.
Yine kalabalık. Roma'nın kaderi bu galiba.
Meydanlar ve çeşmeler de var tabii. Trevi Çeşmesi, meşhur aşk çeşmesi.
Hı, bozuk para atma ritüeli.
Evet ama yine sabah erken gitmek en iyisiymiş kalabalıktan kaçmak için. Piazza Navona da ilginç. Eski bir stadyumun üzerine kurulmuş.
Evet, tarihi katmanı güzel ama etrafındaki restoranlar için turistik uyarısı var kaynaklarda. Dikkatli olmak lazım. İspanyol merdivenleri de popüler bir buluşma ve dinlenme noktası.
Ve tabii ki Vatikan. Dünyanın en küçük devleti ama içi devasa. Aziz Petrus Bazilikası. Giriş ücretsiz ama sıra.
Sıra çok uzun, evet. Vatikan müzeleri de öyle. İçeride Sistine Şapeli falan var, muazzam sanat eserleri ama çok büyük ve yine kalabalık.
Yani burada da planlı olmak şart. Biletler önceden alınacak, belki tur düşünülecek. Anlaşılan Roma'da spontanelik güzel ama kilit noktalar için strateji lazım.
Kesinlikle öyle. Kaynaklar bir de şeyin altını çiziyor. Trastevere, o Arnavut kaldırımlı bohem sokaklarda kaybolmak.
Evet, orası çok övülmüş.
Bir de Castel Sant'Angelo'dan Tiber Nehri manzarasını izlemek. Bunlar da hani büyük anıtların yanında Roma'nın daha sakin, daha yerel yüzünü gösteren deneyimler.
Geldik en keyifli kısma. Yemekler. İtalya deyince akla ilk o geliyor zaten.
Tabii ki.
Tiramisu için bir tartışma var kaynaklarda. Pompi mi, Two Sizes mı?
Evet, o rekabet ilginç. Genelde Two Sizes'ları daha çok beğenilmiş gibi duruyor. Hatta bir yorumcu Pompi'yi başta beğenmiş ama sonra fazla tatlı bulduğunu söylemiş.
Aa, ilginç. Trastevere'daki Otalegin dondurması da yani gelatosu da övülmüş.
Evet, gelatosuz olmaz. Ana yemeklere geçersek, Cacio e pepe var. Roma'ya özgü o peynirli karabiberli makarna, Pantheon yakınındaki Fortunato önerilmiş bunun için.
Not aldım.
Trastevere Ditli Tonnarello'nun lazanyası için şimdiye kadarki en iyisiydi gibi iddialı bir yorum var. Pizzeria L'Elementare de pizza için listeye girmiş.
Vay canına.
Genel kanı şu yönde, turistik merkezlerin hemen dibindeki yerlerden ziyade biraz ara sokaklara dalmak, Trastevere gibi bölgelere gitmek daha otantik bir deneyim sunuyor.
Mantıklı. Yani daha yerel lezzetler için biraz keşif yapmak lazım.
Aynen. Aslında Roma mutfağının ruhu da bu. Basit ama kaliteli malzemeyle harika tatlar yaratmak.
Peki tüm bu yerleri görmek için en iyi yol neymiş? Sanırım bu konuda kaynaklar hemfikir.
Evet, yürümek. Roma kesinlikle yürüyerek keşfedilecek bir şehir. Çünkü her köşe başında bir güzellik, bir detay çıkabiliyor karşınıza.
Ama bu da şu demek oluyor.
Rahat ayakkabı şart. Kesinlikle şart. Çok yürüneceği garanti. Ziyaret için ideal zamanlar olarak ilkbahar ve sonbahar öneriliyor.
Yazın hem çok sıcak hem de aşırı kalabalık olabiliyormuş.
Şehri hakkıyla gezmek için kaç gün lazım peki?
En az 3 gün diyor kaynaklar. Popüler yerler için online bilet kuralını tekrar hatırlatalım, zaman kazandırıyor. Bir de kiliselere girerken kıyafet konusu var. Omuzlar ve dizler kapalı olmalı.
Önemli bir detay, evet.
Ve son olarak Roma biraz da akışına bırakılması gereken bir şehir. Her anı planlamak yerine arada kaybolmanın keyfini çıkarmak lazım diyorlar.
Harika özetledin. İşte sizin kaynaklarınızdan, notlarınızdan damıttığımız Roma rehberi bu şekilde. Tarih, sanat, lezzet ve evet o tatlı karmaşa. Hepsi bir arada.
Umarız bu derleme Roma gezinizi planlarken size faydalı olur, yol gösterir. Şimdi size bir düşünce bırakalım. Roma'yı bir sonraki ziyaretinizde bu bilindik rotaların ötesinde hangi gizli katmanını keşfetmek isterdiniz?
Güzel soru.
Belki daha az turistik bir mahallede şöyle bir dolanmak ya da sadece belli bir sanat akımına odaklanmak veya kim bilir belki sadece bir bankta oturup şehrin o kendine has ritmini dinlemek mi? Roma her zaman daha fazlasını sunmaya hazır bir şehir çünkü.